Yani Erdoğan e, bu Gazze meselesini ve Hamas'ı e, savunmak adına işte onlar bizim adımıza savunuyorlar. Bir, yani oradaki işleri biterse bize yönelecekler gibi böyle çok ütopik bir şey söyledi. E, o zaman hemen senin yapman gereken bir şey var. O da Suriye'de e, savunmanı ileriden kurmak. Halbuki şu ana kadarki politika Suriye devletinin e, yıkımına yönelikti ve son derece yanlış bir politikaydı. E, bunun sonuç almadığını gördü. Bundan düzel, e, bundan dolayı doğru adım atarsa ben desteklerim attığı adımı.
Peki kazan kazan politikasının oluşacağını düşünüyor musunuz? Hem ülkemiz hem Suriye açısından.
Şimdi benim görüşüm, uzun zamandır dillendiriyorum. Suriye devletini ayağa kaldırmak Türkiye için yaşamsal önemde ve öncelikte.
Neden?
Neden? Çünkü Suriye parçalanır, bölünürse bunun jeopolitik yansımalarını Türkiye kendi bünyesinde çok fazlasıyla hisseder.
Başta sınırdaki terör devleti olmak üzere herhalde.
Evet, başta sınırdaki terör devleti olmak üzere. Artı e, o, o da yetmez. Kendi içimizde de başka e, bir e, etnik yapının e, toplumsal talepleriyle önümüzdeki dönemde karşı karşıya kalabiliriz. İşte Hatay'ımızı kaybederiz, Kilis'imizi kaybederiz, Antep'imizi kaybederiz.
Korusun tabii.
Bakın yavaş yavaş bu halkın bilincine yansıdı.
Aklımıza bile getirmedim. İstemeyeceğimiz şey.
Antep'te e, kırk bir sivil toplum örgütü yan yana geldi, artık yeter dedi. Şimdi bu artık yeterli vatandaş demezse e, bu iş normale dönmez. Dolayısıyla bu iş bence Türkiye için bir milli güvenlik konusudur, bir beka konusudur e, ve aynı zamanda ekonomik e, çıkmazdan bir e, çıkış yolu vasıtasıdır. Çünkü e, bu sizin e, bu topraklarına geri göndermek bu vatandaşları, Suriyelileri yüzde seksenini gönderseniz bile çok önemli, e, önemli ölçüde devletten besleniyorlar zaten şu anda. Devlet yardımıyla, sağlık yardımıyla vesaireyi kestiğiniz zaman gitmek zorunda kalacak zaten. E, önemli bir tasarruf kaynağı. E, ordunuzu besliyorsun.
Belki iki bin lira için toplantı organize etmeye gerek kalmaz emekliler adına.
Ordunuzu besliyorsunuz. Orada bir ordu bulunduruyorsunuz. Bu bir ordu bulundurmak ne demek biliyor musunuz?
Onun maliyeti var.
Yani onun getirdiği maliyet ne demek?
Maaş veriyoruz.
Dolayısıyla Suriye konusunda son derece açık. Bir de şöyle şeyler var. Ya gelenler gitmezmiş. Kardeşim dünyanın neresinde yüzde onu kadar nüfus gelmiş de gitmez diye bir istatistik sunuyorsunuz? Yok birinci senenin sonunda gitmezse şu kadar gidermiş, şöyle olursa böyle. Öyle bir örnek yok ki önünüzde. Sizin bunlar Geçici sığınmacı statüsüyle gelmiş, yan komşunuzdan gelmiş. Gitmesi de kolay. Yeter ki bir siyasi irade ortaya koyun ve yok efendime söyleyeyim Özgür Suriye Ordusu ya da Suriye Milli Ordusu muhalifler, yani e, Türkiye'nin desteklediği muhalifler bilmem neymiş. Yok e, S D G karşı çıkarmış. Yok kim karşı çıkarsa çıksın Türkiye için yaşamsal önemdeki konu şudur. Yeter ki bir siyasi irade ortaya çıksın ve Suriye devleti ayağa kaldırılsın. Suriye devleti ayağa kaldırıldıktan sonra tabii ki şunu da söylemiyor değiliz. Yani orada artık Suriye'nin bir üniter yapısı olur mu? Ee, o, o konuda benim şüphelerim var. Bunu beş altı yıl önce de söyledim. Ee, bu insanların çok büyük bir kısmı Suriye'nin kuzeyinde bize bitişik alanda yaşayacaklar. Belki onlara bir takım güvenceler vermek lazım. Bu şey, ufak tefek özellikler olabilir. Belki Fırat'ın doğusunda yaşayanlar için olabilir. Bunlar Suriye'nin iç meselesidir aslında. Onların her birini bir varlık olarak kabul etmek bir mecburiyettir ve geçiş sürecini doğru yönetebilmek adına da gereklidir. Onlara uluslararası güvencelerde verilecek düzenlemeler yapılabilir. Yeter ki bir irade ortaya koysun.
İrade.
Tabii nihai olarak da şunu göz ardı etmememiz lazım. Öyle bile olsa merkezi devletin ordusu bizim sınırlarımızda nöbet beklemelidir. Yani Mehmetçik'le karşı karşıya olmalıdır.
Tam bununla ilgili bir soru var.
Evet, buyurun.
Şimdi Gamze Hanım demiş ki geri gönderme süreci başlayınca güçlü oldukları, kuvvetli oldukları mahallelerde nümayiş çıkaracaklardır. Buna hazırlıklı olmamız gerekir. İçeride isyan tipi hareketlenmeler e, çıkarmaya çalışacaktır. Bazılarının silahlanmasından bile korkuyoruz. Biz mahallecek demiş. Adresimi lütfen vermeyin demiş. Vermiyorum. Peki. İki, bir, bir isimden daha gelmiş. Mert Bey diyor ki biz diyor güvenli bölge olarak tasarladığımız noktadan eğer Esad hükümetiyle görüşeceksek orayı da bırakmak gerekecek. Dolayısıyla kendi devletlerine o toprak bütünlüğünü sağlamak adına geri çekilmek gerekecek. Bunca zamandır desteklediğimiz S M O bize karşı namlusunu çevirirse tüm bunlara hazırlıklı mıyız? Yani iki endişe kaynağı var. Hem sınır hattımızda bir endişe kaynağı var. Güvenli bölgeyi terk ederken ne olur, neyle karşılaşırız? Yıllarca desteklediğimiz muhalif dediklerimiz.
Yani zaten güvenli bölgeyi şunu söyleyeyim. Şimdi bu şöyle, içeride de dışarıda da endişe, endişe hepsinin üstesinden gelinir.
Bir de içeride endişe var. Bunlar kotarılır diyorsun. Peki.
Güvenli bölgedeki silahları kim verdi onlara? Biz verdik. Alırsın. Direneni vurursun. Bu böyle bir şey yani. Bu öyle, bu silahlı güçlerin tasfiyesi konusu böyle bir şey. İşte bu e, Rusya'daki isyan neydi? Meşhur o e, sivil milis güçlerinin isyanı neydi?
Hı hı. Tabii, İlter işte.
Ne yaptılar adamı? Git.
Prigojin.
He?
Prigojin.
Prigojin. Ne oldu? Geçti gitti.
Sonra başına gelenleri biliyoruz.
Şimdi bakın e, Suriye'de bir e, barış ortamı sağlanır, huzur ortamı sağlanırsa buna direnen kimse e, direnirse karşılığını alır. Bu iş böyle yani, öyle kimse kusura bakmasın. Hem silah vereceksin hem de mermi vereceksin. O da dönüp sana e, isyan edecek. Sen
Ya Prigojin örneğindeki gibi birkaç günde halledilebilir mi diyorsunuz?
birkaç gün olmasa üç ay olsun. Yani yeter ki siz bakın bundan sonra bu tedbirler alınmazsa yarın daha büyük e, problemlerle karşı karşıya kalacağız.
Peki. Elbet. Elbet.
Yani içeride risk var mı? Var. Orada risk var mı? Var. Ama risk vardır, yok vardır diye siz yapılması gerekeni yapmazsanız daha büyük riskle karşı karşıya kalırsınız.
Katlanacak. Tabii.
İdlib'de risk var. Mesela bugün Rus ordusu orayı bombardıman etmeye başladı.
Evet.
Çok önemli bir risk var ama o risk yarın daha da büyür. Türkiye ile Suriye anlaşırsa İdlib riski de azalır. Çünkü İdlib nasıl yaşayacak? Yani bir tarafını Suriye kontrol ediyor, öbür tarafını Türkiye kontrol ediyor. Güvenli bölgeye geçişler oluyor, geliyor. Kontrol ettiğiniz zaman. Dolayısıyla bu işler çok abartılıyor. Yok şu risk var, bu risk var. Kardeşim sabahtan akşama kadar risk var. Sabahleyin evinizden çıkarken de risk var. Hangi arabayla karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz ki. Dolayısıyla risk var diye yapılması gerekenden devlet geri adım atmaz. Atamaz. Çok yanlış politikaydı. Cumhuriyet'in en yanlış politikasıydı. Amerika ile beraber e, girildi. Suriye devleti yıkılarak göya kendimize arka planda güvenli işte e, Müslüman kardeşlere dayalı bir e, yapı ortaya çıkartacaktık. İşte kendimize çok büyük problemler ürettik. Biraz düzeltir gibi olduk, işte koridoru engelledik falan ama aşağıda koridor ortaya çıktı.
Tabii. Tabii.
Dolayısıyla e, bu iş böyle e, korkarak çözülmez. Cesur bir şekilde çözülür ve hiçbir şekilde de kararsızlığa düşmemek lazım.
İpek Hanım.